Buçukta geldim bu salona sabah. Az önce çıkıyordum ki yeni bir arkadaşımız teşrif ettiler salona. Ben 24 yıl 4 vilayette İl Kültür Turizm Müdürlüğü yaptım. Eski bir eğitimciyim. Adana eski Kültür Müdürümüz Mehmet Gölbey eşiyle geldi az önce. Bir alkışlayalım onları. <clears throat> Evet. Bu Yaşar Bey'e sıra gelmedi. Yaşar Bey okudun mu? Yaşar Bey atlandı efendim.
En son
O zaman tamam. Yaşar Bey'in ve Hülya Hanım'ın izniyle Mehmet Gölbey benim hemşerimdir. Osmaniyeliyiz. Düziçi Eğitim Enstitüsü mezunlarından. Değil mi hocam? Orada köy enstitüsü mezunlarının günlerinde çok beraber olduk. Sabahtan beri ne hikmetse gözden kaçtı belki. Ben de düet yaptığım için hanımefendiyle atladım. Bir Atatürk şiiri bu salonda okunmadı.
Hikmeti yok, buyurun okuyun.
Evet. Dünyaya gözümü açtığım zaman düşmanı süngüye takılmış gördüm. Mustafa Kemal'in gök gözlü resmi boy boy duvarlara asılmış gördüm. Hala belli gibi ayak izleri, gençliğime hitap eder sözleri. Savaş yerlerinde gülle izleri, üzerine ekin ekilmiş gördüm. Kendime geldim ki kim bize çatar? Toprağın altında çok şehit yatar. Düşmanın gözüne ok gibi batar. Büstünü meydana dikilmiş gördüm. Dedim dedem nerede? Dediler şehit. Dedim gerçek midir? Dediler yaradan şahit. Dedim ben de olsam böyle bir mücahit. Sevinçten gözyaşım dökülmüş gördüm. Eyyubi de hemen yola döşensin. Ecdadının kanından gelen nişansın. Gölgesinde asırlarca yaşansın. Al bayrağı ufka çekilmiş gördüm. Teşekkür ediyorum.
Nefesimiz tükenmedi.